Bugün, tarihin en zorlu dönemlerinden birinde İngiltere'nin kaderini ellerinde tutan bir adamın hikayesine gidiyoruz. Avrupa'yı kasıp kavururken İngiltere bir lidere ihtiyaç duyuyordu ve o lider, bütün hayatı boyunca kendini bu ana hazırlamış bir adamdı. Bir asker, bir yazar, bir hatip ve bir savaş lideri. Peki kimdi? Bu adam neden İngiltere'nin ve belki de tüm Avrupa'nın kaderini değiştirdi? 1874'te soylu bir İngiliz ailesinin çocuğu olarak doğdu. Annesi Amerikalı, babası tanınmış bir siyasetçiydi. Ancak ailesiyle pek yakın değildi. Okulda da pek başarılı sayılmazdı. Ama askeri akademiye girmesiyle kaderi değişti. Disiplin, özgüven ve kararlılığıyla sivrildi. Küba, Hindistan ve Güney Afrika'da görev yaptı. Savaş muhabirliği de yaparak ün kazandı. Savaşında esir düştü ama kaçmayı başardı. Bu olay onu İngiltere'de kahraman yaptı. 22 yaşında kitap yazmış, medyada tanınmıştı. Kısa sürede siyasete girdi. 1900'de parlamentoya girdi. 1908'de bakan, sonra donanma bakanı oldu. Bir Dünya Savaşı'nda Çanakkale'de büyük bir hata yaptı. Görevden alındı, itibarını kaybetti. Ancak cephede gönüllü olarak savaştı. Sonra geri döndü, tekrar bakanlık yaptı. 1930'larda Almanlar hakkında uyardı ama kimse onu ciddiye almadı. 1940'da başbakan oldu. İngiltere'nin en karanlık döneminde halkına umut verdi. Kan, ter ve gözyaşı konuşması efsaneleşti. Asla teslim olmayacağız dedi ve sözünde durdu. ABD Başkanı Roosevelt'le iyi ilişki kurdu. Hitler'e karşı direndi, müttefikleri bir getirdi. Normandiya çıkarmasıyla savaşın seyrini değiştirdi. 1945'te savaş bitti ama seçimi kaybetti. 1951'de tekrar başbakan oldu. Ama yaşlıydı, sağlığı bozuldu ve 1955'te siyaseti bıraktı. 1953'te Edebiyat Ödülü aldı. Sadece savaşçı değil, aynı zamanda büyük bir yazardı. 1965'te 90 yaşında öldü. Cenazesi devlet töreniyle yapıldı. Dünya liderleri onu onurlandırdı. Bir halkı ayağa kaldıran bir liderdi. Direnişin, cesaretin ve iradenin simgesi oldu. Hatalar yaptı ama yılmadı. Ve o meşhur sözüyle hafızalara kazındı. Asla, asla, asla vazgeçme.